Evet arkadaşlar merhaba. E, bugünkü konumuz küre. E, uzayda sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yerine biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Küre diyormuşuz. Peki düzlemde olsaydı ne diyorduk biz buna? Çember diyorduk değil mi? Belirli bir e, sabit noktam var. Uzaklıkları aynı olan noktaların birleştirmesiyle oluşan küme bizim için neydi? Çemberdi. Uzayda olursa bunun adı ne oluyormuş? Küre oluyormuş. Peki alınan sabit noktaya kürenin merkezi, bu sabit noktanın küre üzerindeki her bir noktaya olan uzaklığına da yarıçap diyoruz. Bir küre aldım arkadaşlar. Şurada e, belirli bir sabit nokta merkezimi belirledim. Bu merkezden aynı uzaklıkta olan şu doğru parçaları bizim için ne olacaktı? Yarıçap olacaktı. Kürenin yarıçapı arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Kürenin en büyük en büyük çemberi arkadaşlar tam merkezinde bulunan, tam ortadan geçen şu çemberdir. Bunu asla unutmayalım. Ve kürenin yarıçap uzunluğu R olmak üzere yüzey alanını dört pi r kare olarak, hacmini ise dört bölü üç pi r küp olarak e, hesaplayacağız. Peki şu bilgileri unutmayalım. Peki arkadaşlar küre dilimi. Küre diliminde arkadaşlar belirli bir dilim aldığımı düşünün. Mesela sizin için elma ayırdım. Bunu bir küre olarak düşünün arkadaşlar. Küreden belirli bir miktar dilimi ne yaptım arkadaşlar? Çıkardım. Şöyle çıkardım. Ve şöyle bir görüntü geldi değil mi? Bu görüntü arkadaşlar, bu görüntüde ne kadar açılık bir e, dilim aldıysam, mesela alfa açılık bir dilim aldım diyelim. Bize bunun küre diliminin alanını sorarsa arkadaşlar, bir şurada bakın şu düzgün bir dilim olmadığı için bir şurada bir e, yarım çember var. Burada bir yarım çember var. Bir de kürenin arkadaşlar şöyle bir e, dilimlik yani yüzeyi var değil mi? Bu yüzeyini nasıl buluyordum normalde? dört pi r kare şeklinde buluyordum. E, alfa mesela ya da teta fark etmez arkadaşlar. dört pi r kare bana yüzey alanını veriyordu. Ne kadarlık e, açılık aldıysam alfa bölü üç yüz altmış veya teta bölü üç yüz altmış şeklinde yazıyorum. Bir de arkadaşlar kenarlarda dikkat edin, iki tane yarım çember kaldığını söylemiştim. İki tane yarım çember bir tane e, çember, yani bir tane daire demektir. E, bir dairenin alanını nasıl gösteriyordum? Pi r kare olarak gösteriyordum. Bir de buranın alanını alıyorum. Bir buranın alanını alıyorum. Buranın alanını bulurken ne yapıyormuşum? dört pi r kare ne kadarlık açıyla e, açıldıysa, aldıysa modelimi e, alfa bölü üç yüz altmış veya teta bölü üç yüz altmış ve şuralarda yan kenarlarda e, yanlarda ne bulundu arkadaşlar? Yarım çemberler. Bu yarım çemberlerde bir tam çember yapar. O da ne yapacak arkadaşlar? Pi r kare ile hesaplayacağım tüm alanı arkadaşlar. Bir burası, bir burası, bir burası. Tabii düzgün bir dilim olmadığı için.
İdare ediyoruz. Şimdi küre diliminin hacmi peki? Bunun hacmini bize sorduğunu e, düşünün arkadaşlar. Normalde hacim dört bölü üç pi r küptür. Ama açısını eğer dilim aldıysam, ne kadarlık bir e, açıyla dilim aldıysam onu da ne yapıyorum? üç yüz altmışa bölüyorum. Alfa bölü üç yüz altmış veya teta diyelim şuraya. Teta bölü üç yüz altmışa şeklinde yapıyorum. Aynı daire dilimini hesaplar gibi. Evet, küre kapağı. Küre kapağı e, müfredatınızda yok arkadaşlar ama kısaca bahsedip e, hemen e, karalayacağım. Bakın, kürenin yarıçapı R ve kürenin e, kapağının yüksekliği H olmak üzere. Şurada bir küre kapağı var. Bunun alanını hesaplarken iki pi r H şeklinde, küre kapağının hacmini hesaplarken de şu formül. Hocam bunlara gerek var mı? Yok. Çünkü müfredatınızda şu an böyle bir konu yok arkadaşlar. Ama genel kültürünüzü geliştirmek için veya biraz daha fazla bilgi edinmek için e, not alabilirsiniz. Ama onun dışında almanıza gerek yok. Peki. Neyse, küre ile ilgili bir örnek yapalım sizde. Yüzey alanı otuz altı pi santimetre kare olan kürenin hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaşlar, yüzey alanı neydi kürenin? Kürenin yüzey alanı. Yüzey alanı eşittir. Yüzey alanı eşittir. dört pi r kareydi değil mi? Peki dört pi r kare arkadaşlar otuz altı pi'ye mi eşit? Pi'ler gitsin. otuz altıyı dörde böldüm dokuz. R karemiz dokuz ise R buradan ne geldi arkadaşlar? üç. Yarıçapım neymiş? üçmüş. Peki yarıçap üç ise, kalem değiştireyim. Yarıçapım üç ise hacmini buluruz arkadaşlar. Hacim eşittir. Neydi kürenin hacmi? dört pi r küp bölü üçtü arkadaşlar. dört bölü pi çarpı üçün küpü bölü üç. yirmi yedi üçe sadeleştirdim dokuz. dokuz kere dörtten otuz altı pi santimetre küp geliyormuş arkadaşlar. İlginçtir, alanla hacim aynı çıktı ama her soruda geçerli olan bir durum değil bu. Evet, yeni bir örnek. Yarıçap uzunluğu altı santimetre olan O merkezli küreden şekilde görüldüğü gibi altmış derecelik küre dilimi kesilerek çıkarılıyor. Buna göre kalan kısmın hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaş şu yeşille gördüğünüz kısmı ne yapıyormuşum? Çıkartıyormuşum. Kalan kısmın hacmini istiyor bizden. Bakın arkadaşlar, altmış derecelik kısmı çıkartırsam kürede üç yüz derecelik kısım kalmaz mı? Peki kürenin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küptü arkadaşlar. Ve açıya göre alıyordum. altmış dereceliği çıkarmışım. Toplamda kaç derecelik kaldı? üç yüz derecelik kaldı. üç yüz bölü ne diyeceğim? üç yüz altmış diyeceğim. Geriye kalan e, kürenin hacmini bulmuş olacağım. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Şu sıfırlar gitsin. otuzu e, otuz altı ile sadeleştirirsem üçe bölüyorum on, üçe bölüyorum on iki, dört ile de şöyle on ikiyi sadeleştirdim. üç, e, ne geliyor? üç. Ayrıca şurada altının e, küpü değil mi? Yarıçapımıza altı birim vermişti. altının küpü. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. altının küpü e, Ne yapıyor? iki yüz on altı, iki bin yüz altmış, dokuza böldürsem iki yüz kırk mı yapıyor? iki yüz kırk pi santimetre küp geliyormuş arkadaşlar. Evet, yarıçapı beş santimetre olan bir küreden bir küre kapağı kürenin merkezinden dört santimetre uzaklıkta bir düzlemle kesilip atılıyor. Arkadaşlar çizelim, çizerek görelim. Şöyle çizdim, bir küre çizdim. Şöyle. Merkezimiz şurası olsun. Ve ne diyordu? Yarıçap beş santimetre olan bir küreymiş bu. Unutmayalım, yarıçapı beş santimetre. E, kürenin merkezinden dört santimetre uzaklıkta, dört santimetre uzaklıkta bir düzlemle e, kesilip atılıyor. Bir küre kapağı kesilip atılıyormuş. Şurası arkadaşlar. Şöyle kesilip atılıyor. Tamam. Şurayı kestim attım. Diyor ki buna göre oluşan ara kesitin alanı. Ara kesitin alanı şurada bir ara kesit oluştu değil mi? Bu ara kesit bir çember değil mi? Bu çemberin ben alanını bulursam ara kesitin alanını bulmuş olurum. Burası dörttü. Arkadaşlar yarıçapım. Kürenin yarıçapı beş. Hemen burası da beş oldu. Şuranın dik olduğunu görün arkadaşlar. Şurada dik, dik üçgen oluştu. dört, beş o zaman kürenin pardon ara kesitin yarıçapı ne olacak? üç birim olacak. üç santimetre olacak. O halde şu ara kesitin alanı bir daire dilimi olduğu için, daire olduğu için daha doğrusu daire olduğu için pi r kare, e, pi çarpı r'miz ne, ne arkadaşlar? üç. üçün karesinden cevabım ne gelecek? dokuz pi santimetre kare gelecek ara kesitin alanı. Evet, aşağıdaki soru. Bir kürenin içine taban yarıçapı altı santimetre ve yüksekliği on santimetre olan on sekiz santimetre olan en büyük hacimli dik dairesel koni yerleştiriliyor. Evet, bir küre çiziyorum arkadaşlar. Şöyle kabaca bir küre çizdim. Bunun içerisine, içerisine arkadaşlar bir tane ne yerleştiriyormuşum? Çok kötü bir çizim oldu ama bir tane ne yerleştiriyormuşum? Ee, koni yerleştiriyormuşum. Tamam. Ee, bizden e, ne diyordu? Bu kürenin taban yarıçapını ne vermiş arkadaşlar? E, altı santimetre vermiş. Taban yarıçapı altı santimetre olarak verilmiş. E, yükseklik de arkadaşlar aslında bu kürenin değil koninin demesi gerekiyordu. Şurayı düzeltelim. Koninin içine. Pardon, kürenin içine, özür diliyorum. Kürenin içine taban yarıçapı altı santimetre ve yüksekliği on sekiz santimetre olan bir dairesel koni. Evet, taban yarıçapı altı santimetre ve yüksekliği on sekiz santimetre olan e, en büyük hacimli bir koni yerleştiriyor. Şurası merkez olsun. Merkezi O dedim arkadaşlar. Yarıçapı bilmiyorum. Kürenin yarıçapına R dedim. Burası R. Buranın tamamı on sekiz olduğu için şuraya ne kalıyor arkadaşlar? on sekiz eksi R kalıyor. Aynı şekilde şurası da kürenin yarıçapı olduğu için burası da büyük R. Bakın şurada bir dik üçgen oluştu. E, altının karesi artı on sekiz eksi R'nin karesi bize neyi verecek?
R'nin karesini verecek. Peki altıyı gördüm, acaba altı, sekiz, on üçgeni var mı diye hemen bakıyorum. altı, sekiz, on. E, R'ye on verirsem buradan sekiz gelecek. Buradan da on gelecek. Evet, R'miz arkadaşlar neymiş o zaman? on santimetreymiş. Hiç Pisagor bağıntısıyla uğraşmadan özel üçgenimden üç, dört, beşin katı olan özel üçgen olan altı, sekiz, on üçgeninden soruyu çözmüş olduk. Evet, bir başka sorum. Şekildeki çeyrek dairenin O B etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini ve yüzey alanını soruyor bize. Bakın arkadaşlar, O B etrafında döndüreceğim değil mi? Şöyle döndürürsem aynı şekilde burada da bir çeyrek dilim gelecek. Ve şuradan döndürdüğüm zaman dikkat, bir yarım küre geldi değil mi? Bir yarım küre oluştu. Burası da üç birim olur diyorum. Peki. Peki. Ee, ne diyordu bize arkadaşlar? Hacmini soruyordu. Hacim arkadaşlar, hacim neydi? Hacim dört bölü üç pi r küptü. dört bölü üç pi r küp ama arkadaşlar bu hacmin yarısı olduğu için ne yapmam gerekiyor? ikiye, pardon, kürenin yarısı olduğu için ikiye bölmem gerekiyor. dört bölü üç pi r küp. R'miz yarıçapımız üç. üçün küpü bölü iki dedim. dördü şöyle iki ile sadeleştireyim. iki, yirmi yedi üçe böldüm. dokuz, dokuz ters çevir iki. dokuz çarpı ikiden on sekiz pi santimetre küp geldi hacmim. Peki bizden aynı zamanda yüzey alanını istiyordu. Arkadaşlar yüzey alanına lütfen dikkat edin. Yüzey alanı bakın yarım e, küre olduğu için ne yapacağım? Yüzey alanı formülünü dört pi r kare olan formülü ikiye böleceğim. Bir de dikkat, şurada arkadaşlar bir tabanda arkadaşlar tabanda bir e, daire oluştu. O dairenin de alanını bulmam gerekiyor. Artı pi çarpı r kare diyeceğim. Burayı anlamışızdır inşallah. Bir daha söylüyorum, yarım küre olduğu için e, yarısını aldım alanın. Bir de altta, alt tabanda e, kestiğim zaman, ikiye böldüğüm zaman, herhangi bir elmayı, herhangi bir portakalı ikiye böldüğüm zaman arkadaşlar şurada böyle bir daire oluşur değil mi? Daire dilimi oluşur. İşte o daire diliminin de alanını bulmak zorundayım. Peki dört pi çarpı R'nin karesi yani üçün karesi bölü iki artı pi çarpı üçün karesi, iki ile sadeleştirdim. iki, dokuz kere ikiden on sekiz, dokuz da buradan geliyor. yirmi yedi pi santimetre kareymiş bizim yüzey alanımız.
Evet, bir başka sorumuz. Yarıçap uzunluğu üç santimetre olan demir küre eritilerek yarıçap uzunluğu bir santimetre olan demir küreler elde edilmek isteniyor. Buna göre kaç tane küçük demir küreler elde edilir? Büyük bir e, kürem var. Ben bu kürelerden küçük küçük küreler elde etmek istiyorum. Öncelikle şu e, büyük kürenin e, hacmini bulayım arkadaşlar. Büyük kürenin hacmi dört bölü üç çarpı pi r küpten, yani üçün küpünden e, bu ifade gelecek. Bu ifade eşit olacak küçük kürelerin toplam hacmine. Küçük kürelerin toplam hacmi dört bölü üç pi çarpı birin küpü değil mi? Yarıçapı bir çünkü birin küpü. Bundan kaç tane olduğunu bilmiyorum. N tane dedim arkadaşlar. N tane küçük e, kürenin hacimleri e, büyük kürenin hacmine eşit. Çünkü onlardan, büyük küreden küçük küreler elde etmişim. Peki karşılıklı olarak dört bölü üçler gitti. Pi'ler gitti. E bir zaten bir. N buradan arkadaşlar ne geliyor? yirmi yedi. Demek ki yirmi yedi tane küçük bilye, pardon küre elde ederim derim. Peki. Diğer sorum. Evet, alttaki sorum. Taban yarıçapı, yarıçapı dört santimetre ve yüksekliği on beş santimetre olan silindir şeklindeki kapta on santimetre yüksekliğinde su varmış arkadaşlar. Suyun içine yarıçap uzunluğu üç santimetre olan demir küre atılırsa arkadaşlar e, bir tane küre attım. Demir küre attım. Ne olacak? Su yukarıya doğru çıkacak. Yukarıya doğru çıkarsa diyelim ki şuraya geldi su. H kadar yükseldi. Kürenin hacmi şu e, yükselilen hacim kadar olur değil mi? Bir daha söylüyorum. Atılan kürenin hacmi şu ne kadar yükseldiyse şuranın şuranın hacmi kadar olmak zorunda. Peki kürenin hacmi ne arkadaşlar? dört çarpı e, pi r küp bölü üçtü. Buradan dört çarpı pi çarpı üçün küpü bölü üç. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. otuz altı pi mi geliyor? otuz altı pi. Peki şuranın silindirdeki e, miktarını da bulursam bu atılan. Atılan kürenin hacmi bu. Peki silin, yükselen suyun hacmini de bulursam birbirine eşitleyeceğim bunları. Yükselen suyun hacmi diyorum. Yükselen suyun hacmi eşittir. E, bu silindir olduğu için pi r kare h'tı değil mi silindirin hacmi? Pi çarpı r'nin karesi yani dördün karesi çarpı h. Ne kadar yükseldiğini bilmiyorum. H kadar yükselsin. Bu iki ifade birbirine eşit. otuz altı pi eşit olacak. on altı pi çarpı h'a. Pi'ler gitti. otuz altı bölü on altı eşittir h. Sadeleştirmemi yapayım. dörde böldüm dokuz, dörde böldüm dört mü geliyor? Demek ki dokuz bölü dört santimetre su ne yapacak arkadaşlar? Bilyeyi içine attığım zaman yükselecek. Küreyi içine attığım zaman yükselecekmiş.
Evet, bir başka sorum. Yarıçap uzunluğu üç santimetre olan kürenin içerisine şekildeki gibi köşeleri kürenin yüzeyinde bulunan bir küp yerleştiriliyor. Çok da küpe benzememiş ama küp olarak, yani daha çok dik, dikdörtgenler prizmasına benzemiş ama ayrı, küp neydi? Ayrıt uzunlukları birbirine eşit olan prizmaydı. Peki buna göre küpün yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ee, kürenin çapı, şurada kürenin merkezi olsun. Kürenin çapı her zaman arkadaşlar şu küpün cisim köşegeni olur. Yani şu noktadan şu noktaya giden cisim köşegeni olur. Peki küpün bir kenar uzunluğuna A dersem ben. Bakın şuradan şöyle bir çizdim. Şuradan şöyle bir maviyle çizdim, bir dik üçgen elde ettim. Burası A, burası A ise buraya ne gelir arkadaşlar? A kök iki. A kök iki. Şurada çünkü doksan derece A, A, A kök iki diye bir dik üçgenim vardı. E, kürenin e, yarıçapına üç demiş. Burası üç, burası üç, burası altı olacak. Uzunluk da şurası da A'ydı zaten. O halde dikkat, A'nın karesi artı A kök ikinin karesi bana neyi verecek arkadaşlar? altının karesini verecek. Buradan A'yı bulabilirsiniz veya cisim köşegeni küpün arkadaşlar bir ayrıtının e, kök üç çarpımıydı. O zaman cisim köşegenim, yani şu köşegenim ne olacak? A kök üç olacak veya şuradan hesaplayabilirsiniz demiştim. Eşittir. O da neymiş? altıymış. Her tarafı kök üçe bölersem altı bölü kök üç. Kök üç de genişletin arkadaşlar. E, o da ne yapar? altı kök üç bölü üç. O da iki kök üç yapar. Peki. Küpün küpün bir ayrıt uzunluğunu bulmuş oldum. E, küpün yüzey alanı arkadaşlar hatırla. Küpün yüzey alanını soruyormuş bize. Küpün yüzey alanı altı çarpı a kareydi. O da altı çarpı a'nın karesi, yani iki kök üçün karesi ne yapar? on iki. on iki çarpı altıdan da yetmiş iki santimetre kare yapar derim. E bir başka sorum. Yarıçap yapı yarıçap uzunluğu on beş santimetre olan demir bir bilye merkezinden dokuz santimetre uzaklıkta bir düzlem ile kesiliyor. Kesilen küçük parça çıkarılıyor. Yeni cisim cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Bakın küremizi çizdik. Güzel bir küre olmadı. Şöyle merkezini de şöyle çizelim. Şöyle. Şurası merkez olsun. Burası yarıçap olduğu için on beş santimetreymiş. Merkezinden dokuz santimetre uzaklıkta e, küçük bir parça çıkaracakmışım arkadaşlar. Şöyle diyelim ona da. E, Şöyle çıkaracakmışım. Ee, bunun yarıçap uzunluğunu vermemiş ama e, nereden bulabilirim ben? Şöyle çizersem arkadaşlar şura, şu yarıçap uzunluğunu, burası on beşmiş, dokuz, on iki, on beş üçgeninden burası on iki olur. Demek ki şuranın kısmı, şuranın yarıçap uzunluğu on iki santimetreymiş. Peki toplam uzunluk şu yarıçap olduğu için on beş santimetre, burası dokuzsa şu kısma ne kalıyor arkadaşlar? altı santimetre kalıyor. Bunu ne yapıyormuşum ben? Çıkartıp atıyormuşum. Peki ben o kısmı çıkartıp atarsam, şu maviyle olan cismi çıkartıp atarsam yüzey alanını istiyor bizden. Arkadaşlar toplam yüzey alanından şunun yüzey alanını çıkardım mı bulabilirim. Bakın toplam yüzey alanı dört çarpı pi r kare değil miydi? dört çarpı pi çarpı on beşin karesi toplam kürenin yüzey alanını verir. Neyi çıkaracağım? Şu küre kapağını. Küre kapağının e, hacmini arkadaşlar iki pi r h ile hesaplıyorum. iki pi r. R'miz on beş, yüksekliğimiz arkadaşlar altı. Bunu çıkardığım zaman dikkat, bunu çıkardığım zaman arkadaşlar şurada bir e, daire kalacak değil mi? Yani kestim attım, şöyle olacak aslında. Şöyle göstereyim kabaca. Şöyle kalmayacak mı? Değil mi? Kabaca böyle bir şey kalacak değil mi? Kestim attım çünkü. Bakın şu yüzey alanını hesapladın. Bir de şurada bir daire dilimi, daire e, oluşmuyor mu arkadaşlar? E, bu dairenin de alanını e, yazmam gerekiyor, bulmam gerekiyor. O dairenin alanı da pi çarpı r kare. E bunun r'si neydi arkadaşlar? on iki idi. on ikinin karesi diyeceğim. Gerekli düzenlemeleri yapalım. Şurası dokuz yüz pi eksi yüz seksen pi artı yüz kırk dört pi yapar. E, işlemlerimi yaparsam beş yüz yetmiş altı pi'yi elde ederim. Heh, böyle bir soru gelir mi? E, bence gelmez çünkü küre kapağı müfredatın içinde çok yok, hatta yok da diyebilirim. Evet, küre kuşağı arkadaşlar. Bu da şu an için müfredatta, yani M E B kitabınızda olmadığı için işlemeyeceğim ama şöyle e, görüntüsüyle e, işlemleri, yani formülleri görebilirsiniz. E, bunu işlemeyeceğim. Diğer sorumuza geçelim. Evet, yarım küre biçimindeki bir pastadan şekildeki gibi yüz yirmi derecelik bir dilim alınıyormuş. A O uzunluğunu, şurası A arkadaşlar, A O uzunluğunu altı santimetre olarak vermiş. Alınan dilimin hacmi kaç santimetre küptür? Peki alınan dilimin hacmi, dikkat arkadaşlar, toplamda e, yarım olduğu için arkadaşlar küre, yarım küre dört bölü üç pi r küp bölü iki diyeceğim. Bir de bir de yüz yirmi derecelik e, kısmı almışım. O zaman yüz yirmi bölü üç yüz altmış dersem ben alınan Dilimin alanını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Düzenlemeleri yapalım. Şöyle sadeleştirdim. üç, dördü iki ile sadeleştirdim. iki, e, ters çevir. Yani R'yi yazmayı unutmuşuz. altının küpü olacak arkadaşlar bu. E, ne yapacak buradan? Şurada dokuz gelecek. iki çarpı altının küpü pi geldi. Şurası sadeleştirme yaparsam ikiye bölünmez. E, otuz altı çarpı altı diyelim. otuz altıyı altıya böldüm. dört. altı kere dört yirmi dört. iki de buradan kırk sekiz mi yapıyor? Evet, kırk sekiz pi santimetre küp gelecekmiş. Bu hacim. Arkadaşlar bu hacim. Evet, bugün çok işlem hatası yapıyorum. B şıkkı, B şıkkını istiyor bizden. Alınan dilimin yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar. Biraz önce elma göstermiştim. Bunu ikiye böl, değil mi? Bir de üstüne, çünkü bu e, tam küreden çıkarılan bir dilimdi. Bir de bunu ne yapacağız? İkiye böleceğiz. Peki. Baktığın zaman alınan dilim şurası. Onun yüzey alanı eşittir arkadaşlar. Yüzey alanı alanı eşittir. Dikkat. Ne dedim ben? İki tane yarım çember, bir. Şunu bölüm hatta ya. Şöyle iğrenç bir şekilde böldük. Şöyle olduğunu düşün. Tabi güzel bir bölüm olmadı. Şurada iki tane çeyrek. Şurada yüz yirmi derecelik, değil mi? yüz yirmi derecelik bir daire dilimi. Bir de üçte birlik, yani hatta altıda birlik de diyebiliriz. Çünkü yarı, yarım olan kürenin e, yüz yirmi derecelik kısmını alıyor. Bunların toplam alanını bulacağım. Bakın şu ikisi ne yapıyor? İkisi çeyrek çember, bunlar yarım çember yapacak, yarım daire yapacak. Şu yüz yirmi derecelik bir daire dilimi. Şu da arkadaşlar yüzeyi, yüzey alanı. E, yüzey alanı ne yapıyordum? dört pi r kareydi. E, bunu ne yapacağım? E, yüz yirmi bölü üç yüz altmış olduğu için yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyeceğim. Bir de yarısı olduğu için arkadaşlar, kürenin yarısı olduğu için ikiye böleceğim. Neyse yapalım. Yapalım. İki tane ne dedim arkadaşlar? İki tane çeyrek gelecek. Şuradan iki tane çeyrek e, daire gelecek. O da alanı pi çarpı altının karesi. Bölü ne diyeceğim arkadaşlar? Çeyrek olduğu için dört diyeceğim. Artı yüz yirmi derecelik arkadaşlar bir daire dilimi var. O da ne yapar arkadaşlar? Pi çarpı r kare, yani altının karesi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Bir de kürenin, kürenin yan yüzü olan dört pi r karemiz vardı. Altının karesi. E bunu ikiye böleceğim. Yarım küre olduğu için. Bir de e, yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyeceğim. Çünkü yüz yirmi derecelik açı almış. Evet, toparlarsam, düzenlersem arkadaşlar elli dört pi santimetre kare gelecektir.
Evet, tabanları birbirine paralel dairelerden oluşan kapalı bir cisim yanda verilmiştir. Cismin içine tabanları ve yan yüzeyleri teğet olan küre şeklinde bir cisim yerleştiriliyor. Dıştaki cismin üst taban dairesinin çapı on santimetre, on santimetre, e, alt tabanın dairesinin çapı on sekiz santimetre. Buna göre küre şeklindeki cismin hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulalım. Bakın arkadaşlar, bir cisim var, içine bir küre yerleştirmişim. Şunu e, bir yanda görelim. Şöyle çizelim arkadaşlar. Bu yanda e, bir şey gibi görünür değil mi? Yamuk gibi. Hatta ikizkenar, iğrenç çizeceğim büyük ihtimalle. Şöyle çizersem, çizemezsem daha doğrusu. İğrenç çizdik. Harbiden iğrenç çizdik. Neyse, önemli değil. Şu küreyi böyle görüyoruz değil mi arkadaşlar? Şu küreyi böyle görüyoruz. Bakın on santimetreymiş. O zaman beşe beş santimetre kalır. E, tabanı da e, on sekiz santimetreymiş. O halde dokuza dokuz olarak kalır. Lütfen e, çemberde teğet konusunda şurası dokuz ise burası dokuzdu. Unutmayalım. Burası beş ise burası beşti. Hatta burası da beş. Hatta burası da dokuz diyebilirim. İkizkenar bir yamuk elde etmiş oldum. Ben şuradan, şuradan şöyle çizersem arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da çizersem. Burası ondu, burası on sekizdi, değil mi? Burası on oldu. dörde dört kaldı. Demek ki burası dört e, birim. Pisagor uygulayacağım. Pisagor şuraya h diyelim arkadaşlar. Şurada Pisagor uygulayalım. H'ın karesi artı dördün karesi. Bize neyi verecek? on dördün karesini verecek. H kare eşittir. on dördün karesi ne? yüz doksan altı. E, dördün karesi on altı. Karşıya attım. Eksi on altı. H kare yüz seksen. H eşittir. Kök içinde yüz seksen. H eşittir. yüz seksen otuz altı çarpı beşti. Yani altı kök beş yaptı. Demek ki şu yüksekliğim arkadaşlar altı kök beş. E bu yükseklik aynı zamanda aynı zamanda kürenin, içerideki kürenin çapıydı. O zaman e, kürenin yarıçapı ne olur arkadaşlar? üç kök beş olur. E bizden istenen neydi? Kürenin hacmini istiyordu. E, kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptü arkadaşlar. O da dört bölü üç pi r küp, yani üç kök beşin küpü gelecek. dört bölü üç çarpı pi çarpı üçün küpü çarpı beş kök beş yapar burası. Şu üç de şunu sadeleştirelim. dokuz kaldı. dokuz kere dört otuz altı. otuz altı çarpı beş yüz seksen. Bir de kök beşin var. yüz seksen çarpı kök beş pi gelir derim.